Yemin et kimseye söylemeyeceksin.
Yok oğlum söylemem kimseye la de. Ulan Allah'ıma yemin olsun kimseye söylemem ya.
Allah belamı versin, bu gölde canavar var.
Ya arkadaşlar, ya ben size ne yapacağım? Ya sizin işiniz gücünüz yok mu? Geliyorsunuz burada güneşin altında karpuz gibi burada oturuyorsunuz. Ya gidin hadi. Canavar manavar yok. Nerede canavar? Canavar olsa çıkar. Ha? Görmüş de olan var mı? Yok. Ne var lan? Siktir git lan. Git. Şişik oğlu şişik. Ha canavar bu. Budur.
Aa canavar.
La oğlum o kuştur. Ulan canavar bir kere olmuş olsa önce gelir beni görür. Niye? Çünkü ben mıhtarım. Önce mıhtarı görür, ben buna hoş geldin, beş geldin derim.
Cemil!
Cemil!
Gördün mü sen canavarı?
Vallahi gördüm. Vallahi ben sabah burada yüzerken baktım koskocaman bir tane canavar geldi. Dedi abi Bitlis nerede? Dedim abi düz git. Şerefsiz. Teşekkür bile etmedi ya.
E, şerefsiz.
Neden böyle bir şey yaptınız?
Deprem canavarı elimizden ne var ne yok her şeyimizi aldı. Ancak Van Gölü canavarı bize başka bir hayat verdi. Kısacası canavar dışında hiçbir şeyimiz yok.